Evet arkadaşlar. Damlatıcıların Netafim damlatıcı, yani basınç ayarlı damlatıcıyı görüyoruz şu anda. Gayet güzel. Bir de ayarlı damlatıcıya bakalım. Arkadaşlar bunlar ayarlı damlatıcılar. Düzen tutmuyor. Şöyle de göstereyim. Yani bu akıp gidiyor. Ama araştırmalarıma göre en sağlıklı şu göstermiş olduğum damlatıcıyı gördüm. Tabii biz de halen araştırma aşamasındayız. Tabii ki hangisi daha verimli olur. Ama görüntüye bakacak olursak şu karşıdaki gözüküyor mesela, fışkırıyor. Özellikle bu sabit standart akıyor, gayet güzel. Bunları ben ceviz bahçesine döşemeyi düşünüyorum. Tabii sistemi kurmadan önce domates serasında bir denemesini yapayım dedim. Ama şöyle gördüğüm kadarıyla gayet güzel akıtıyor.